Pato, kulplu bir topla oynanan, bin dokuz yüz elli üçten bu yana Arjantin'de icra edilen milli bir spordur. on yedinci yüzyıldan beri varlığı bilinen oyunun yeniden hayat bulması ve yaygınlaşması için oyuna çeşitli düzenlemeler getirilmiştir. Oyunun kuralları ise şu şekildedir. Pato, dört binicinin ikişerli grup olacak şekilde at sırtında yarıştığı bir çim oyunudur. Çim sahanın her iki ucunda iki virgül dört metre yüksekliğinde ve bir metre genişlikte çember şeklinde potalar bulunur. Atlı sporcular ellerinde tuttukları altı halkalı topu rakibin sahasında bulunan ağlara atmaya çalışır. Oyunun temel amacı patoyu rakibin sahasındaki fileli potanın üzerinden geçirerek skor elde etmektir. Oyun sekiz dakikalık altı seri şeklinde oynanır. Başlangıçta at üstünde giden sporcu öncelikle patoyu yerden almalıdır. Eğer pato yerden alınamazsa sıra rakibe geçer. Patoyu rakibin ağlarından geçiren takım skor elde eder ve oyuna sahanın kenarından başlama hakkı kazanır. Oyun sonucunda iki tarafta skor elde edemezse oyunun süresi uzatılır. Oyun esnasında faul yapıldıysa beş, sekiz, on beş metre uzaklıktan penaltı atışları yapılır. Oyunda patonun yerden alınması sporcuları zorlasa da attan inerek almaları kural ihlalidir. Bu yüzden sporcuların binicilik kabiliyetlerinin yüksek olması gerekmektedir. Pato, Arjantin'in milli sporu olarak oldukça benimsenmektedir.